Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlarım. Madenlerin ikinci videosundayız. Evet, bor madeni önemlidir. Neden? Çünkü %72 bizdedir. İhraç edilir. Çıkarıldığı yerler Balıkesir, Eskişehir, Seyit Gazi. Görüyorsunuz değil mi? Balıkesir. Kütahya, evet. Değerli arkadaşlarım. Bursa'da da görülür mü? Görülür. Bakın Bursa. Bakın şu çevre o zaman çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. İşlendiği yer Eskişehir Kırka. Neden? Eskişehir'de çıkarıldığına göre ham maddedir. Bandırma. Değerli arkadaşlarım, ulaşımdan dolayı Bandırma'da da işlenir değerli arkadaşlar. Bakın burası önemli. Zaten bu çevre yeterli olacaktır. Yani başka yerde yok. Mustafa Kemal Paşa'da da söyleyebilirsiniz. Orada da yine maden yatağımız var. Seyit Gazi Eskişehir'i söyledik. Mustafa Kemal Paşa söyledik. Bursa'da. Bunlar söylendi. Mermer, kireç taşının başkalaşım halidir. En çok Afyon ve Marmara Adası'ndan çıkarılır. Rezervi çok fazladır. Bu yüzden ihraç edilir. İhraç edilmesi sebebi şu. Yani bakın. Üretim tüketimden fazla ise ihraç ederiz. Bu yani mantık bu. Fosfat gübre yapılır. Rezervi çok azdır. İthal edilir. <coughs> Rezervi azsa, üretim tüketimi karşılamıyorsa biz yurt dışından ithal ederiz değerli arkadaşlarım. Mardin Mazı Dağı'nda çıkar ve işlenir. Neden Mardin Mazı Dağı'nda çıkarılıyor? Bir yerde çıkarılıyorsa ve işleniyorsa ham maddeden dolayı işlenecek. Mersin, İskenderun ve Samsun, İzmit'te işleniyorsa neden? Ulaşımdan dolayı değerli arkadaşlarım. Asbest yanmazlık özelliği olan maddedir. Kanser yapar, yasaklı madendir. Trona soda külü. Çıkarıldığı yer Sincan, Kazan, Beypazarı. İşlendiği yer Kazan'da işlenir, ham maddeden dolayı değerli arkadaşlarım. Altın ilk olarak İzmir, Bergama Ovacık'ta bulunmuştur. Gümüşhane, Mostra Dağı ve Artvin, Cerattepe'de yatakları bulunur. Uranyum nükleer santralde enerji kaynağıdır. Çıkarımı yoktur. Yozgat Sargun'dadır. Sorgun. Yozgat Sorgun'da biz uranyumu yataklarımızın olduğunu söyleyeceğiz ama çıkarımımız yok. Toryum nükleer enerji kaynağı, çıkarımımız yoktur. Eskişehir'de bulunur değerli arkadaşlar. Toryum. Demek ki o zaman bizim nükleer enerji kaynaklarını niye çıkaramıyoruz? Demek ki ülkemizde nükleer enerji kaynağı var ama nükleer enerji kaynağı yoktur demek ki, o yüzden şey yapamıyoruz, çıkarmıyoruz. Sıvı halde bulunan tek maden civadır. Hassas aletlerin yapımında ve termometrede kullanılır. En önemli yataklar İzmir, Karaburun ve Konya Sarayönü'dür değerli arkadaşlar. Kaya tuzu halinde Çankırı ve Kars yatakları bulunur. Göl tuzu Tuz Gölü'nden elde edilir. Deniz tuzu çıkarımında en önemli saha İzmir Çamaltı Tuzlası'dır değerli arkadaşlarım.
Perit volkanik kökenli camsı bir maddedir. Gıda, inşaat, boya, deterjan yapımında tarım sektöründe pek çok alanda kullanılır. İzmir, Ankara, Bayburt, Erzurum, Van Gölü çevresinde yatakları mevcuttur değerli arkadaşlarım peritin. Pomza, tarım ve inşaat sektörlerinde kullanılan bir madendir. Nevşehir, Kayseri ve Van Gölü çevresinde yatakları bulunur değerli arkadaşlarım. Kükürt, bağcılıkta ve kayısıcılıkta kullanılan hastalık önleyici bir madendir. En önemli yatakları Isparta Keçiborlu'da bulunur. Isparta'yı da hemen harita üzerine görebiliyorsunuz. Petrol yan ürünü olarak üretilebilmektedir değerli arkadaşlarım. Isparta Keçiborlu'daki işletme kapatılmıştır. Bunu da söyleyelim. Ekstra bir bilgi. Kurşun ve çinko Yozgat Akdağmadeni, Akdağ Madeni, Kayseri, Elazığ, Keban'da yatakları mevcuttur kurşun ve çinkonun. Manganez, çeliğe sertlik verir, Zonguldak, Ereğli'de arayacağım. Wolfram, tungsten, sert ve dayanıklı metal üretiminde alaşım olarak kullanılmaktadır. Bursa Uludağ'da yatakları bulunur. Lüle taşı, süs eşyası yapımında kullanılır. En güzel yatakları Eskişehir'de bulunur lüle taşının. Eskişehir'i gördüm. Burada da yerleri gösteriyorum ki arkadaşlar harita üzerinde soru gelirse bakalım diye. Oltu taşı dünyada sadece Erzurum'da bulunur. Hemen Erzurum'u gösterdim harita üzerinde. Süs eşyası yapımında kullanılır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet. Madenleri ikinci videosunu bitirdik. Bir sonraki videoda enerji yataklarında, enerji kaynaklarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.